Geliyor efendim, peynir üstü yumurtalarımız da hazır. Haydi bakalım. Havada bulut yok, bu ne dumandır şu Yemen illeri. Ne de yamandır, onu Yemen'dir, hova gülü çemendir. Giden gelmiyor, acep nedendir? Burası hoştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor. Bak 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 bak, aşağıdan şu bak. Oo, acep ne iştir? Güzel kaşarlarımı kup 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 kupletmişim. Ondan keyri erittikten sonra üstüne yumurta kırmışım. Haydi bakalım. Gene genel kültürümü konuşturmak zorunda kalacağım. O şarkıdaki burası Muş'tur, Muş değil. Orası normalde Huş'tur. Huş dediğiniz yerde Yemen'de bir kaledir. Kalede yokuştadır. Bunu biz zamanında okulda öğrendik ama halk arasında biliyorsunuz ki şarkılar, türküler, bazı şeyler dilden dile dolaşırken değişebiliyor. E demişler ki huş nerede bilmiyoruz, gelin bunu Muş yapalım, orası Muş olmuş. Normalde orası huştur, yolu yokuştur. Google'a Huş Kalesi yazdığınızda göreceksiniz. Teşekkür ederim. Yine sabah sabah aydınlatıcı bilgilerle günümüze devam ediyoruz. Haydi bakalım. Bak yüzüm döndü o yana. Neyse çekimler. Siyah gözlükler masanın üstündeydi içeride. Ayşe şurada şapka var ya, onun içine de koydum sabah kapının önünü yıkarken. Arkadaşlar düğün öncesi yüzüm gözüm hiçbir yerim yanmasın diye neredeyse haşamayla gireceğim. Bir iki gün öyle kendimi suya soktum ama baktım ki yanıyorum. Önlemlerimi almam lazım. Yüzüm gözüm kapkara olmasın.
O yüzden kafa çalışmıyor.
<laughs> Zırıltı. Sen fırın tavuğu gibi iki günden beri suyun içinde. Şey güneşi bir de oraya yatıyor, yağlanıyor. Ha şimdi böyle elim yüzüm yanmadan maksat serinleyelim arkadaşlar. Yüzmenin de kimseye faydası yok. Bir o yanı çırpıyorlar, bir bu. Affedersiniz, af çok affedersiniz. Götü çıkadı havuzun içinde bir sağa bir sola. Yani nereye çırpınıyorsunuz acaba? Sanki Atlantik Okyanusu'ndayız da adamlar bir kıyıya vurmaya çalışıyorlar. Zaten iki adım atsan kenara geliyorsun ya.
Ben bir sene boyunca zaten yorulmuşum. Sabahın altısına kalkıp işe gitmişim. Tonla soğan doğrayıp tuvalet. Ablanın biri yazmış ki şey, yüzmenin nasıl faydası yok, zayıflatıyor. Abla koca bir kış yiyip yiyip de şurada tatile bir hafta gelip de zayıflamayı düşünüyorsan geçmiş olsun sana zaten. <laughs> Burada problem senin bütün bir kış yemen.
Bir de burada daha fazla yiyorsun.
Yani tatilde daha çok yiyorsun. Şurada iki dakika yüzmeyle zayıflanacağını düşünüyorsan geçmiş olsun sana. Onun için kışın diyet yapıp yazın zayıflayıp gelmen lazımdı. Normalde yüzme sporunu yapanlara bir şey demiyorum. Ama şurada bir haftanın içinde şunca acık havuzun içinde çıkmanın bir anlamı yok. Serinlemeye geldik.
Okyanus bekliyorsun.
Bu arada beş kilo vererekten de geldim. Onun da altını çiziyorum. Ablam benim. Yengem de havuzun merdivenlerine oturuyor. Ondan sonra cima, hani bu şey kalp ameliyatı olanlar bilirler. Bir kalp yastık veriyorlar ya kahveci yoğun bakımlarda göğsüne bastırıyorsun şöyle öksürürken falan diye. Şu yastığını alabilir miyim?
Neden kıskanıyorsun?
<laughs> Almış o şişme yastığı böyle oturmuş <laughs> göğsüne bastırıyor.
Ama bak arada kahve çay içiyorum, bunun üstüne koyuyorum herhalde.
Bak bunu almış böyle sarılmış sanki kahveci yoğun bakımda <laughs> yeni kalp ameliyatı olmuş. Öksürme yastığıyla andırıyor. Sana birazdan da bir trüfle vereyim de bari üflemeye başla.
Ne alakası var?
Ama bak dün ben Selma halama kahve yaptım diye bugün Kerem'e kahve yaptı demiş.
Servisinizde.
Benim kardeşim de zaten el meraklısı. Bak görüyorsunuz.
Niye sen halana yaparken oluyor da Kerem bana yapınca mı kötü oluyor?
Ha. Ben bu çocuk kadar el meraklısı görmedim.
Elma, el yok sen eli hızlı ya.
Yani el meraklısı bu çocuk. Elin iyisi.
Ha, ben elim.
Ha? Ha?
Babamın kızı mısın? O halam. Kan bağımız var.
Niye dün diyemiyordun
Ölçün oğlum beş kulak.
<laughs>
anneannemin kız kardeşi.
Olunca o doğru kavunu.
Evet, müessesemizin ikramları efendim. Dünden beri dolaba bir kavun aldık. Ha bugün ayarın dedik. <laughs> Bugüne kısmetmiş. Görüyorsunuz havuza tepsi.
Ben, ben sana dedim ki azlık olan da o kavunu kes.
<laughs>
<laughs>
Anam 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 anam. Ah, şöyle benim efendim.
Herkes olan da değil.
Herkes olanlar işte bak şu an azlığız. Müessesemizin ikramı. Cheesecake çıkarttım dolaptan, onun çözülmesini bekliyorum yengem.
Ay, cheesecake sevmiyorum.
Anne hadi gel.
Aşkım.
Gel şimdi yiyecekler kalmayacak, gel buraya, uzakta kalma.
Bana bak. Kaldı gene.
<laughs>
Sefil aile. Biz karada kolluklardan yürüyoruz.
Hayır, hep sefil, güzel ailem, hep sefil ailem.
<laughs>
Ama
Tepsiyi getirdim ya, diyor ki hadi yiyin benim güzel sefil ailem diye. Anam diyor ki hem güzel hem sefil nasıl olur diyor. Yengem diyor ki hem evli hem gömü. Bir tanem hem benim güzel sefil ailem. <laughs> Yenge halam diyor ki böyle sefillik mi olur diyor. Havuz kenarı. <laughs>
Ben gene sırtımı
Hayır, içeride çay tepsisini bulamadım da fırın tepsisine koydum. Hepimiz havuzun başına toplandık.
Hah, anca fark ettim fırın tepsi.
Sanki çapada mola vermişiz gibi.
Niye böyle delikli?
<laughs> O ayrı bir tepsi, bilmiyorum o niye öyle. Ben bu kadına vallahi yaranamıyorum. Diyor ki yengem yengem diye diye dünyanın lafını sokuyorsun. Ne dedim ben, gördünüz.
Ha, hiç.
Allah'tan ki öyle lafa laf verebilen biri değilim de.
Ay nasıl?
Yengem yengem.
Ay nasıl üzülüyorum sana.
Mahallede muhtarlığındaki mehpare gibi hakkım hakkım yengem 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 yengem.
<laughs> Yengem yengem.
Ne yapayım, içimde tutup kanser olacağım, dışıma çıkıp kanser olsun.
Yengem yengem.
Canım yengem. Ne yapayım? Halam gibi. Neyse bak ya, ama boş bana mı kalmış? Bana ne? Bana ne?
Ben ne yaptım gene? Gene bak gene suç.
Bana ne? Sana bir şey demedim ki ben, halam için dedim.
Gene suç.
Halam da evde hiçbir şey demiyor, sonra çıkıp kapı kapı anlatıyor. Bak ben en azından burada yüzüne yüzüne söylüyorum. Evde yengem yengem diyor, sonra koluyor komşuya gidiyor anlatıyor.
Aha. Ben mi anlatıyorum kapı kapı? Onu kim dediler?
Kolu komşu diyor, el alem, o el alem hep sana konuşmuyor.
Öyle söylüyorlar.
Ben bilmem, mahalleli öyle söylüyor. Hep bu mahalleli sana mı konuşacak? Biraz da bize konuşsun.
Hadi. Gönül diyor ki o mahalleli de biz mi oluyoruz Kadir'e söyle diyor.
Evet, o mahalleli de onlar alıyor. Sonra Gönül yenge bana yazıyor ki ben...
Nasıl?
Yengem börek yapacak bugün bize.
Ya dişini kırarsan?
Börek al, börek malzemesi almaya markete gitmeden önce
Kandırmaya çalışıyorum. Karınlarını doyursunlar benden börek istemesinler diye.
pizza pişirmişler. Dedim ki yenge hani börek, diyor ki bu aparatif börekten önce.
Al anneanneciğim.
Bizi bundan kandırmaya çalışıyor.
Teşekkür ederim aşkım. Ben de hiç sevmem bunu biliyor musun? Hiç.
Pizza mı?
Hiç sevmem.
Küçükleri güzel bundaki.
Sevmiyorum.
Arnavutlar yapsaydı severdin ama.
Evet, Arnavutlar yapsaydı severdim.
Sen daha çeksene.
Yengem bu arada bütün Arnavut yemeklerini sayıyor ama bir tanesini bile bize yapmadı.
Nankörleşme.
Ama.
Pırasalı börekten başka bir şey gören var mı?
Çünkü onu çok seviyorum ben. Ben ne seversem onu yaparım. Sevmediğim şeyi hayatta yapmam.
Annem bize patates kızartmıyordu.
Niye?
Sevmiyordum çünkü.
Kendi sevmiyor diye biz kendimiz kızartıyorduk.
Yengem tatlı da yapmıyor sevmediği için ama inanılmaz tatlı yiyor. Bu arada kendisi şeker hastası.
Şeker hastası olmadan önce yemiyordum.
Eskiden sevmiyordu.
Yemin ederim sevmiyordum. Ağzıma sokmazdım şeker ben.
Şimdi?
Ama şimdi yasak.
Evet ben istiyor kızlar nerede?
Evet, bu akşam menümüzde ne var Ebru Hanımcığım?
Kıymalı börek.
Kıymalı börek var, görüyorsunuz ki.
Evet.
Kıymalı. Üç gündür kıyma, haşlama, bütün kurbanı yedik. <laughs> Gut hastası olacak yakında.
E normalde yiyoruz zaten.
Evet, sürekli etçil bir aile olduğumuz için ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Yanında ne var? Çayımızı demleyeceğiz.
Çayımız, meyve suyumuz var.
Bunun öncesinde zaten bir pizza yemiştik. O yüzden <laughs> börek bize yetecektir diye düşünüyoruz.
Evet, aynen.
Ellerinize sağlık.
Aynen.
Sokmaktır.
Ben anlamam.
Ben de anlamam.
Az önce kayıt altına
Ne yapayım? Kadir Bey, Kadir Bey mi diyeyim?
estağfurullah bazı şeyler aldım.
Önümdeki bir beş yıl beni idare eder.
<laughs>
Zehra yengem içindeki bazı şeyleri bana döktü.
Çok da şantaj yaparsan bir daha sahibinin yüzüne söylerim.
<laughs>
Ay anne korkun mu var? Aman seni gitsin.
Aynen.
Aynen, o da arsız ne de olsa aldırmıyor. Canım yengem benimle samimi bulduğu için benimle dertleşti. Ben de <laughs> ben de gayet samimi bir insan olarak da yengemin dertlerini kayıt altına aldım ki ilerleyen zamanlarda açıp geçmiş dertleri geçmemiş diye bakmak istiyorum, unutmamak adına.
Tam da dertleşilmeyecek adamla dertleşiyorum. Yalanın batsın, şantaj yapmak için yapıyorsun.
Diyor ki niye? Dedim ki önümüzdeki beş yıl içinde küseriz, kavga ederiz, elimde bulunsun. Diyor ki sen küsünce köşeyi bucağı dökecek misin? Sanki diğer küslüklerimizi de dökmedik.
Kaynıyor. Ha?
Sanki diğer küslüklerimizi de dökmedik.
Ne zaman küstük lan?
Senden değil öbür küslüklerimizden.
He, öbür küstüklerini evet. Sen çok betersin.
Efendim? Ben mi?
Hmm.
Ailedeki en saf adamım ben. Eğer şu kadar...
En saf. Lan gözlerine bakan zaten senin ne olduğunu bilir.
Hmm.
Gözler içinde oynuyor.
Bir de anneannem, anneannem gibi diyor ki daha bundan sonra sana hiçbir şey anlatmayacağım. Bak böyle diyorlar, hep gelip bana anlatıyorlar. Öbür küslüklerimizinkileri anlatırken gayet güzel dinliyorsun ama.
İşte biz, biz saf, biz saf. Sen şeytan.
Aa! Yazık, kadın içine neler atmış. Ama sen gene benden sır çıkmaz.
Neler atmışım? Neler atmışım? Ben her zaman ortaya konu, konuşuyorum ki.
Şimdi bu kadar peşinde gezdiğini bilmiyordum ben.
Hmm.
Ay dereler dereler de neler bilirim neler.
Ben takip ederim o şeyleri çok.
Her bildiğimi desem her biri yürek deler. Yengem ajan olmuş da benim haberim yok. Mezara kadar. Sen de benim aramda.
Yalanın batsın senin.
Mezara kadar. Pazara kadar değil mezara kadar. En ufak bir yanlışı da aile grubuna atarım.
Ay.
<laughs> Aa. <laughs> Şimdi yengem diyor ya küsünce köşeyi bucağı döküyor musun? Ama diğer küslüklerimizin köşesini bucağını döktüğümde yengem dinliyordu ki benim hiç bundan haberim yok. Bana niye söylemedin? Ne zaman gittiniz? Ne zaman yaptınız? Bana niye haber vermedin?
Benden gizli ne haltlar yemişsiniz, ne haltlar.
Hiç hiç hiç.
İyi oldu sana, oh olsun.
Diğer küstüğümüz akrabalarımız da diyorum ki yenge şu zaman şunu yapmıştık, bunu bunu yapmıştık. Diyor ki benim niye haberim yok? Bana niye söylemediniz? <laughs> Canım herkesle bir ilişkimiz farklı herhalde değil mi? Senden de gittiğimiz yerleri onlara söylememişimdir.
Evet, ben senin şerefsiz olduğunu unutuyorum bazen.
Canım yenge. Ben mutluyum böyle. İnan. <laughs>
Kadir abime davet edildik. Buraya geldik. Yemek yapıyoruz.
Yo davet etmedi. Kapıyı açıp lan geldi. Ama geldiklerine pişman oldular. Bak anaları börek yapıyor. Onlar zannetti üç gündür yemek yapıyorum.
Anneanneciğim var.
Onlar zannetti ki biz pişireceğiz onlar ya.
Anneanneciğim.
Ben görünmüyormuşum.
Sinek savar Kadir Ezildi. Mutfakta banyoda.
Ay fare için eve kedi alıyorlar da sinek için.
Kadir'i görünce sivrisinekler sıraya dizildi.
Göremiyorum. Yani yer mopuyla da sinek öldürüyor. Hani fareler için eve kedi alıyoruz ya, sinek için.
Aa Kadir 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 bak.
Nerede?
Aa Kadir.
Gördüm.
Niye görmeyecek, yanına vuracak.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, bu kız durmuyor ki. Vay.
Aa.
Rahmetliye bakın.
Ha.
Bok giderse.
Anca ısırdı ki bizi.